Az önce dediğim şeyi tekrarlayalım biz. Ee, beyazlığı havaya kaldırmak için uyguladığımız kuvvetin yönü ne tarafta olmalı?
Aşağı.
Yukarı doğru kuvvet uygulasak ne olur?
Olmaz.
Bir şey olmaz. Peki o zaman bu tahteravalli, yani diğer adı neydi? Aslında kaldıraç. O zaman kuvvetle ilgili başka ne yapıyoruz? Evet. Başka? Bak ben kuvveti aşağı doğru mu uyguluyorum?
Hocam.
Yani ha beyazıtı almışım, yukarı kaldırmışım böyle. Doğru mu? Ha bununla yap. Şimdi tamam. Peki kuvvetin yönüyle ilgili ne oluyor burada sizce? Evet.
Hocam.
Yani kuvvetin
Hocam. Şey hocam siz aşağı şey yapıyorsunuz, o yukarı çıkıyor. Onu aşağı yapınca o yukarı.
Ramazan ne o zaman? Kuvvetin yönü değişmiyor mu?
Evet.
Kuvvetin yönü değişiyor yani.
Evet.
Ve biz burada aşağı doğru kuvvet uyguluyoruz. Ama kuvvet buradan diğer tarafa yukarı doğru aslında etki etmiş oluyor. Peki bu değişikliği sağlayan şey ne aslında?
Kuvvet.
Bu düz bir sopa olsaydı gene bu olur muydu?
Ay. Olmaz.
Olurdu.
Hayır.
Peki ne sayesinde oluyor? Ne sayesinde oluyor?
Şey.
Altına yüksek kuvvet hocam.
He? Efendim Erkay? Bu, buna ne diyeceksiniz o zaman?
Destek noktası.
Hocam ben bir şey diyeceğim.
Bu destek. İşte bak bunun sayesinde kuvvet yön değiştiriyor. Anlaşıldı mı? Bu olmasaydı zaten bu bir kaldıraç olmaz. Peki otur Erkay, otur sen de, otur.
Erkay'dan daha Erkay taş güzel.
Evet şu anda durum ne? Peki ben şimdi size bir şey söyleyeceğim.
Ben geleyim hocam.
Burada bir değişiklik yapın.
Emirhan.
Erkay Ramazan'ı kaldırsın.
Hocam buraya da.
Emirhan, Emirhan.
Ağırlığı arttıralım hocam.
Bir, buraya daha fazla ağırlık koyarsak olur mu?
Geleyim hocam.
Oraya çeker.
Tamam, bir dakika. Buraya daha fazla ağırlık koyalım o zaman. Tamam, koyalım.
Geleyim hocam. Hocam ben geleyim.
Ya bir dakika ya. Ama üç kişi birden saldırmayın. Evet. Evet, tamam. Bu bir. Tamam, geçebilirsin. Dur. Bu bir. Başka. Başka ne yapalım?
Ramazan'ı hafifletelim.
Doğa.
Şunu şuraya getirirsek.
Hadi getir.
Hocam, hocam, hocam.
Ha bir dakika bak güzel. Bu buraya gelirse de olur dedi. Getiremiyoruz burada. Başka o zaman başka. Evet.
Bu tarafa hafifletelim.
Sen ekstra kuvvet uyguluyorsun. Tamam başka. Evet.
Hafifletelim hocam.
Tamam bak onu yaptık. Onu yaptık başka.
Hocam.
Evet.
Hocam ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Ben, ben birazcık daha öne geleyim.
Ha bak kendi söyledi. Otur. Gel bak gel buraya otur. Sen kalk kalk sen kalk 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 kalk. Otur sen otur otur. Şimdi otur sen. Bakalım olacak mı? Ha, oldu mu şimdi?
Evet hocam.
Peki bir dakika. Değişen şey ne? Bakın değişen şey ne?
Yer.
Ne değişti?
Yer.
Yer.
Öğretmenim.
Mesela şimdi burada orada olsaydı kaldırdı, burada olmuyor çünkü öğretmenim şey destek koluna daha çok yaklaştığı için.
Destek kolu değil de destek noktası diyelim.
Yani daha çok uzak, yani destek noktasına daha çok yaklaştığı için mesela
Yer.
Ramazan aslında buradaydı.
Yer değişti hocam.
Ramazan desteğe mi yaklaştı?
Evet.
Peki Ramazan desteğe yaklaşınca hafifledi mi yani? Ne oldu?
Evet.
Hayır.
Ramazan aynı Ramazan. Aynı gene. Ne değişti?
Su kaybetmiş olabilir.
Su kaybetmiş olabilir. Çok hiç su kaybetmiş olabilir. Evet.
Hocam Erkay bu tarafta olduğu için o da bu tarafa doğru geldi. Oraya birazcık daha fazla ağırlık verdi.
Ağırlık oraya bindi diğer, diğer değişti.
Oraya, yani.
Diyorsunuz. Peki. Evet.
Etkisi azaldı yaklaşınca etki etmekte zorlandı.
Etkisi azaldı.
Benim bir fikrim var.
Evet.
Ömrüm Erkay'ı da buraya yapalım ne olur. Ramazan geri geldi.
Şimdi tamam yapalım.
Denge.
Gel Erkay.
Denge.
O zaman ben daha ben ben yine
Nasıl olur ya?
Yo, yo, aynı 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 gel. Aynı aynı aynı. Evet.
Ne diyor ama?
Evet.
Denge. Sen alırsın.
Oho.
Evet.
<laughs>
O zaman bak.
Uzaklıkla ilgili.
dengede kaldı hocam.
Tamam. Buradaki yük ile tamam buradaki yük ile
Wow. Baksana dengede kaldı.
şu araya ne diyeceğiz? Şuraya.
Sallanıyor, yapma Ayberk.
Eğer bu kuvvetse
Sen
Biraz
burası kuvvet kolu. Bu taraftaki yükse, bu taraftaki de yükse yük ile destek arasında bizim için yük kolu.
Hocam dengede kalmış.
Bak yük kolu ve he, kuvvet kolu. Yük kolu, kuvvet kolu, bu da destek. Bak yetmiş yedi kilogramım dedi. Bu da ne yapar? yedi yüz yetmiş Newton yapar. Sen ne kadardın? otuz altı. Bu da üç yüz altmış Newton yapar.
üç yüz altmış.
Tamam mı? Şimdi tamam. Biraz geriye, biraz geriye. Peki. Şimdi Doğa, Doğa,
Sumo güreşçisi.
Ben nasıl çıktım kaldı
ee, Emirhan, Emirhan ayar.
İyi.
Emirhan'ı biz e, havaya kaldırmasını istiyoruz. Bakalım nasıl yapacak bunu.
yetmiş yedi kilo adam.
Hocam.
Bir dakika. Evet, öteki Emirhan cevap versin.
Hocam şimdi doğayı biraz öne getireceğiz.
Doğayı öne getireceğiz. Tamam. Doğa gel. Dur.
Hayır.
Dur. Bak bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bak.
Tam tersi olması gerek. Emirhan'ı öne getir.
Emirhan çarpı burası eşit olmalı Doğa çarpı buraya. Tamam.
O yüzden
O zaman doğayı buraya aldık. Şimdi doğayı çarpacağımız mesafe daha da mı azaldı?
Olmaz hocam.
Evet.
Peki bu durumda mümkün mü?
Emirhan'ı getirmemiz lazım hocam.
Mümkün değil. Gel. Gel.
Emirhan'ın öne gelmesi lazım.
Dur dur.
Emirhan'ın gelmesi lazım.
Emirhan gel. Şimdi dur bak. Bakalım. Gel gel gel. Biraz daha gel. Otur. Otur.
yetmiş kilo var mı ya?
Evet bir otur bakayım. Otur.
Vay be.
He. Şimdi bak ne oldu?
Oo.
Bak şimdi ne oldu?
Emirhan ayaklarını yerden çek.
Doğa çarpı burası.
Emirhan ayaklarını yerden çek.
Emirhan çarpı burası. Bak ayaklarını da kaldırdı. Bakın ayaklarını da kaldırdı. Demek istediğimi anladınız mı?
Biraz geri gitsene Emirhan.
Şimdi Emirhan tam bu noktada bir şey söyle ve dengeye gelsin. Bir dakika siz de düşünün. Bir dakika birkaç farklı yolumuz var, evet.
Doğa biraz yani e, merkeze daha çok.
Doğa biraz buraya mı gelmeli? Bir dakika tamam.
Hayır.
Doğa nasıl olur?
Emirhan biraz.
Emirhan da gelebilir hocam.
Ayaklarınla durabilirsin. Tamam.
Yani Ramazan.
Tamam. Bir, bir, bir ayağını buraya al.
Ne diyeceğim?
Bir ayağını buraya al. Tamam. Bakalım.
Doğa tutun olmuyor.
Tamam. Bir arkadaş, ama bir arkadaşına da yardım et.
Oo.
O zaman biraz daha öne. Biraz daha mı öne gelsin?
Evet.
Tamam biraz daha öne gelsin.
Evet.
Evet.
Bir arkadaşınız tutunsun. Ben. Hayır. Ön...
Ha, tamam. Tamam. Sadece dengede kalmasını sağla. Bir dakika. Şimdi hala mı dengede değil?
Ya hocam.
Biraz daha git, biraz daha git, biraz daha git.
Bu işte son hayırlı değil.
Bir de, biraz daha git, biraz daha.
Aynen.
Hop. Ha, bak bazı sorularda da böyle çıkacak. K, L, M, N noktalarını söyleyecekse diyecek ki buradan işte Ahmet ya da Mehmet yürümeye başlıyor. Hangi noktada dengeye gelir? Tam ikisinin çarp ha, eşit oldu. Yok.
on beş dakika oldu.
Çarptığınızda eşit olması gerekiyor.
Hocam.
Başka.
Hocam.
Bu birinci yöntem. Doğayı yaklaştırdık. Başka hangi yöntemimiz var mı? Biraz kenara. Ayşegül.
Bir, Doğan'ın olduğu tarafa bir kişiyi daha koyarız.
Buraya. Bir kişi daha.
Hayır hayır, şu önüne yanımda.
Buraya.
Hayır.
Hayır. Emirhan'ın oraya koyalım hocam.
Burası zaten daha ağır değil mi?
Hocam Emirhan'ın oraya koyalım.
O zaman ne yapmalıyız?
Emirhan oraya.
Hocam.
Ha?
Hocam.
Evet. Ziya?
Emirhan'ı biraz geriye alsak.
Ha? Emirhan'ı biraz al, Emirhan'ı biraz geriye.
Emran gel şuraya ya.
Geç. Dur, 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 dur. Biraz kayarak biraz geriye git.
Oğlum kayamıyor ya.
Otur. Biraz tamam.
Az daha git.
Biraz daha geriye git. Biraz daha.
Az daha git.
Biraz daha.
Hadi
Ya sesiniz çıkıyor mu?
Ayaklar hop.
kalkıyor.
Oldu mu?
Ağaçta yüzük vardı ya.
Tamam, demek ki bu da olabiliyormuş. Bak demek ki farklı farklı yöntemlerimiz var.
Beş dakika oynayalım mı diyorlar ya.
Az önceki teyze bana ne dedi biliyor musun?
Elektrik.
Hani geldi ya, dedi ki oğlum dedi.
Elektriklenme.
Dur dur. Oğlum dedi.
Oğlum.
Bu dedi kaydırakta elektrik var dedi. Çocuğu da beni de çarpıp duruyor dedi.
Hocam.
Hayır hocam. O...
Hocam sürtünme enerjisi.
Sizce ne oldu? Sizce ne oldu?
Hocam söyleyeyim mi? Çok sürtünme oldu.
Ne oldu?
Sürtünme enerjisi hocam. Sürtününce.
Sürtünme enerjisi.
Hayır hocam hayır.
Değişik.
<laughs>
Değişik bir enerji.
Hocam statik elektrik.
Statik elektrik. Wow. Elektrik olduğunu söyledi öyle mi?
Evet.
Evet.
O da
Hocam,
sonraki ünitemizde o. Orada da bir elektriklenme olayı oluyor.
Hocam güneş
Teyzeye açıkladık. Sahip oldukları enerji ne?
Hiçbir şey.
Potansiyel enerji. Çekim potansiyel enerji. Peki Yıldız, kimin enerjisi daha fazla?
Kimin enerjisi?
Ya da aynı mı? Ne düşünüyorsun?
Aynı değil çünkü kütleleri, ay, kütleleri farklı.
Yani o zaman
Emirhan'ın.
Emirhan'ın çekim potansiyel enerjisi daha fazla. Peki niye daha fazla?
Çünkü ağırlık
Daha ağır. Kütle değil. Daha ağır, daha ağır. Tamam mı? Emirhan daha ağır olduğu için potansiyel enerjisi daha fazla. Doğru mu? Evet. Teyzem, teyzemlerin sahip olduğu enerji ne? Söyleyin. Kinetik enerji. Niye? Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Niye kinetik enerji?
Hareket ediyorlar.
Beyazıt, Ozan. Yavrum çocukken sizi parka götürmediler mi? Vay.